Başkana söyledim.
Evet. Projemizin mimarı Büyükşehir Belediye Başkanımızı konuşma
için neler yapabiliriz diye böyle hep düşünce geliştirdik. Nihayetinde sizleri bir araya topladık, böyle bir fuar oluşturduk ama bu fuarla kalmayacağız. Sizlerin düşüncelerinizi belki bir çalıştay etrafında toplayacağız sizleri. Belediye olarak neler yapabiliriz, hangi öncülüğü, önderliği yapabiliriz, bunlara bakacağız. Şimdi belediyemiz olarak kadınlarla ilgili bir takım istihdam alanları oluşturduk ama girişimcilik farklı. Şimdi e-ticaretle ilgili çalışmalarımız oldu. E-ticarette epey arkadaşımız bu konuda ders aldılar ve istihdam oldular. Yani bunlar adım adım devam etmesi gereken şeyler. Bugün hanımlar çok daha fazla evlerine destek verme ihtiyacını duyuyorlar. Çocuklarına destek verme ihtiyacını duyuyorlar. Çocuklarının geleceği konusunda çok kararlı duruyorlar. Yani bugün bu kadın girişimciler, buradaki kadın girişimciler, ben buna inanıyorum ki hiçbiri efendim ben ne olacağım diye burada değil. Hepsi ailem ve çocuğum. Ve bunların geleceği ne olacak diye burada. Ve çok da başarılı işler yapıyorsunuz. Ben sizlere ne kadar teşekkür etsem azdır. Evet. Ama bir şey daha itiraf edeyim. Buraya gelirken bu kadar sayıda böyle kadın girişimci olacağını hiç düşünmemiştim. Yine standlar açıldığı zaman şimdi şöyle söyledi Ümran Bilim Hanım. Dedi ki yedeklerimiz vardı, artık yer veremedik. Bir kısmı yedeğe düştü. Demek ki ne kadar fazla kadın girişimcimiz var. Bu kadar kadın girişimcimizi bir araya topladık. İnşallah daha sonraki bir çalıştayda şunu yapacağız. Efendim çıkacaksınız, konuşacaksınız. Hangi sıkıntılarla karşılaşıyorsunuz? Hangi engeller önünüzde var? Yasal engeller neler var? Efendim fiili engeller neler var? Yaşam alanınızda engeller neler var? Bunları bulmamız, bilmemiz ve bunlar için çözüm üretmemiz lazım ki sizin yolunuzu açalım. Sizin yolunuzun açılması inanın ülkenin yolunun açılması gibidir. Ben her bir hanımı şöyle görüyorum. O ailesinin ve çocuklarının bir çatısı, evin direği. Bazen bir eve gidiyorum, bir bakıyorum bir hanım, bir yaşlı kadın, bir teyze, 4 tane torununa, 5 tane çocuğuna. Geçen hafta gittim bir eve, Kadıncağız kocası gitmiş. Ne yapalım? 8 tane çocuğu var. Böyle resim de çektirdik. Bir tanesi çıkmamış. Baktım saydım, 7 tanesi çıkmış. Bizimkiler çok iyi sayamamış. Şimdi bu kadın aslına bakarsan millete devlete hizmet ediyor. 4 kızı 4 oğlu var.
Tabii. Tabii. Evet, projemizin mimarı Büyükşehir Belediye Başkanımızı konuşma